İnsanoğlu haddin bilir, kem söz söylemez iken, el alemin namusuna yan gözle bakmaz iken, bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına. Ortada bir
Yeni geldim ben de.
Halil İbrahim adına. Ortada bir tencere boş mu dolu bilen yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına.
Biz alkışlarınız eşliğinde aşçı ceketimizi giyiyorlar. Efendim, kuvvetli alkışlarınız eşliğinde.
Kavurma bu bölgenin Sarnıç restoranı.
Bize kavurması da fena değildir yani.
Bunu da Allah izin verirse patentini alacağız.
Ama tantunimiz hakikaten çok da beğeniliyor.
Evet Sayın
Tescilli dedim ya, 23 tescilli ürünümüz var. İşte birisi de tantuni.
Evet, valimize özel. Karadeniz'de olduğunu bildiğimiz için.
Yani belli bir incelikte kesmiş olduk.
Evet, sağ olun.
Elinize sağlık.
Yok yok. Şey.
Evet, öyle bastırıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz.
Ama sevgi katalım demiştik.
Evet efendim. Sevgisiz olmuyor.
Evet, ters çeviriyoruz. Biraz sert vuruyoruz.
Mersin mamülü diye menülerine tatlı olarak koyacak efendim.
Tarihçilerin de tespit ettiği üzere buğdayın ana vatanı Anadolu varsayılıyor. Yaklaşık 10 bin yıl önce Anadolu'da buğdayın ekilip biçildiğinden tarihçilerimiz bahsediyorlar. Her coğrafyanın, her kıtanın, ülkeler içerisinde de her bölgenin kendine has bir takım damak tatları ve bunun bir takım özellikleri var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ülkemizde şu anda 1584 tescilli gıda ve diğer ürünler var. Ve 684 de çalışmaları devam eden ve muhtemelen önümüzdeki tarihlerde, günlerde tescil edilecek ürünler var. Bunlar içerisinde Mersin ilimiz Ve Mersin ilimize ait 23 ürünün tescilli olduğunu biliyoruz. Ve nitekim artı 3 ürün üzerinde de çalışmalar yapıyoruz. Artı 3 ürünümüzü de inşallah önümüzdeki süreçlerde tescilinin gerçekleştirilmesini sağlayacağız. Artık insanlar bir yemeğin tadına bakmak için bile uçağa binip şehir, ülke değiştirebiliyorlar. O yüzden ilimizin daha da fazla tanıtılması konusunda işte burada gastronomi sektörünü temsil eden kardeşlerimiz var, ustalarımız var, şeflerimiz var, bu işe gönül vermiş hocalarımız var, akademisyenlerimiz var. Gücümüzü birleştirerek, imkanlarımızı birleştirerek, kamu kurumlarıyla, meslek kuruluşlarıyla, özel sektör kuruluşlarıyla, yerel yönetimleriyle bu alandaki çalışmalara da ivme katmamız hem ilimizin hem de ülkemizin tanıtılmasına, gelişmesine, turizmin daha ileri noktalara gelmesine katkı sağlayacaktır. Bizde yemekler sadece gıdaların birleştirilmesiyle yapılmaz. Bizde yemekler sevgi katılarak yapılır, ruh katılarak yapılır. Az önce takdimcimiz de ifade etti. Dua edilerek yapılır. Dolayısıyla aynı yemeği çok değişik kişiler yapsa da sevgi katılan yemeğin lezzeti de bir farklı olur. Onu biz kendi mutfağımızdan da çok net bir şekilde görüyoruz. Sevgi katarak üretmeye, sevgi katarak mutfağımızı geliştirmeye devam edelim.